Ramazan Bayramı öncesi ödenecek emekli bayram ikramiyesi için artık her şey netleşti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamalarıyla, bayram ikramiyeleri ne kadar olacak sorusu netleşirken, bakanlıktan yapılan açıklama ise, emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak sorusu konusunda tüm merak edilenleri giderdi. İlk uygulamaya koyulduğunda bayram ikramiyesi bin T L olarak açıklanmış, Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere senede toplam iki bin T L olarak hak sahiplerinin hesaplarına geçmişti. Geçtiğimiz yıl bayram ikramiyesi bin yüz T L olarak açıklandı ve hesaplara iki bin iki yüz T L olarak geçti. iki bin yirmi iki yılı için bayram ikramiyesi de bin yüz T L olarak hesaplara yatacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bayram ikramiyesi ödemesinin Ramazan Bayramı öncesi yirmi yedi ila yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan tarihlerinde ödeneceğini açıkladı. S G K'dan yaşlılık, vazife malüllüğü, malüllük, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri alanlara ödenecek. Ayrıca S G K'dan aylık alan, şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine verilecek. Eşinden ve kendi emekliliğinden dolayı iki maaş alanlarda iki dosyadan hangisinde aylık oranı daha yüksek ise o dosya baz alınarak ödenecek. Böylece ikramiye tek bir dosya üzerinden ve bir adet verilmiş olacak. Emeklilere ödenen bayram ikramiyelerinden herhangi bir kesinti yapılamıyor. Ayrıca bu ödemeler emeklinin borcu olsa dahi haciz konusu yapılamıyor. İkramiyeden yararlanmak için ödemenin yapılacağı tarihte aylık almak şartı aranıyordu. Geçen yıl bu ibare, bayramın içinde bulunduğu ayda şeklinde değiştirildi. Mayıs ayı sonuna kadar emekli, dul ya da yetim aylığı bağlananlar da Ramazan Bayramı ikramiyesini alabilecek. Mayıs'tan sonra Temmuz sonuna kadar aylık bağlananlar ise Kurban Bayramı ikramiyesinden yararlanacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.